ODTÜ'deyiz. E, ODTÜ'ye geldim çünkü kitap almam gerekiyordu. Yaz okulu kitabını aldım. Hem de ODTÜ'yü görmüş olurum diye düşündüm. Buraları zaten hızlı yürüyerek geçeceğiz. Çatıya geldik. Çatıda şu tabak. Şu an isyan edeceğim biraz. Ya şu tabak altmış beş lira. Ya gerçekten çok hafif bir tabak bence. Ya daha hafif. Ya ne olacaktı bilmiyorum. <laughs> Ee, ama biraz ferahlamak için de işte limonata, portakal suyu falan. Öyle yani. E, yani şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz. Sabah çok bir şey yememiştim. Ondan sonra bir A V M, bazı ihtiyaçlarım var. Öyle yani. Bugün de böyle bir ODTÜ turu olur diye düşündüm. Ee, şimdilik bu kadar. Şöyle göstereyim. Böyle ağaçlar falan. Arkadaşlar burası yemekhane. Şöyle göstereyim. Ya burası aslında alt kısmı. Çok net görünmüyor. Ee, ama yemekhanemiz burası, yani bina bu. Ya zaten beni biraz takip ediyorsanız içinde yemekleri gösterdiğim falan da videolar oldu. İşte buradan devrime gidiyoruz. Ee, devrimde on dakika otururuz. Yani çok uzun oturamayız çünkü devrimi de çimler uzamış. E, çim bakımlı oluyor genelde. Ama bazen kısa olabiliyor. Şu an uzun gibi görüyorum. Ama zaten okulda da pek kimse yok. Ya okulu böyle boş göremezsiniz. Onu söyleyeyim. Ee, o şekilde devrime geçiyoruz. B falan da çıksın. Dur.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Cep A V M'ye geldik. Bayağı bir gezdik. Yani bayağı bir gezmedik de e, bazı ihtiyaçlarım vardı. E, şort ve pantolon bakmak istiyorum. Şort baktım, aldım Waikiki'den. H and M'de de bir tane pantolon beğendim. E, yani normal keten pantolon. Ama hoşuma gitti çünkü rahat pantolon bulmak benim boy ve kilomdaki insanlar için çok rahat olmuyor. E şimdi Arabika'ya geldik. Ben Ice Americano aldım. Sevgilim de Ice Latte aldı. Öyle şimdi bunları yudumlayarak e, manzarayı izleyeceğiz. Videonun sonuna geldik. E, diğer serimiz o e, kırk gün ders çalışma videosu da, o seri bazı aksaklıklar yaşandı ama tamamlayacağız. Dikkat et oraya. Biraz hızlı git. Ee, o seri devam edecek yani, sıkıntı yok onda. Ya bu da böyle araya eğlenceli bir video olsun istedim. Aşkım hızlı git biraz. Ee, aşkım hızlı git. Videoyu da böyle hem bana anı kalması amacıyla hem de kanalda bir farklı video olması amacıyla çektim. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.